Dün gece yani akşamüstü dükkanı kapattıktan sonra evimize gittik. Sabah olunca da dükkanımızı açmaya geldik. Kapıyı açarken böyle bir beyazlık fark ettik. Baktık mankenimiz bembeyaz. Üzerindeki elbiseler çıkarılmış, soyulmuş bir vaziyette. Üşümüş. Kafası soba borusundan yapmıştım. O düşmüş. Sonradan güvenlik kameralarına baktığımda Bunu şaşmaz diye bildiğimiz, şaşgöz diye bildiğimiz bir kardeşimiz var. Onun yaptığını fark ettik. Kendisinden şikayetçi değilim. Aldığı elbiseler helal hoş olsun. 25 dakika uğraşıyor zaten, o görüntüler çok hoşumuza gitti. Sohbet de ediyor onunla, şarkılar da söylüyor. Biraz da böyle elbiseleri çıkarırken hani çekingenliği falan da var, etrafa bakıyor, elini kafasına falan koyuyor. Yani yapacak bir şey yok.